Amerika Birleşik Devletleri'nde İran'a yönelik yaptırımları delmek gerekçesiyle tutuklandı. Reuters haber ajansı Sarraf'ın cumartesi günü Miami'de yakalandığını duyurdu. Dün çıkarıldığı mahkemede tutuklanan Sarraf'ın 75 yıl hapsi isteniyor. Sarraf, Amerika'nın İran'a yönelik yaptırımlarını delmek, banka sahtekarlığı ve kara para aklamakla suçlanıyor. Sarraf'la birlikte iki İranlı da aynı suçlamalarla karşı karşıya. Amerikan yasalarına göre hükümeti dolandırmak 5 yıl, yaptırımları ihlal etmek ve kara para aklamak 20'şer yıl, banka dolandırıcılığı ise 30 yıla kadar hapis cezasıyla sonuçlanabiliyor.